Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizi pembiş üstümle karşılıyorum. Bugün arkadaşlar eti petito evde kendim yapacağım. Çok heyecanlıyım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. İçinde talimatlarına uyacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım arkadaşlar. Açıyoruz. Burada yapacağım, yani bunu açacağım şey var. Burada da eriteceğimiz şey, e, şey var. Tabaklar. Neden mikrodalgada eritmiyoruz arkadaşlar? Çünkü yanıyor. Evet, açalım hemen. Bakın şöyle gösterebilir misin anneciğim?
Hı hı.
Açtım.
Yavaş, dikkatli aç biraz.
Çok güzel.
Neler varmış? Ters aç, ters mi? Yok.
Değil.
Ne malzemelerimiz varmış?
Arkadaşlar çıkarayım mı? Zaten burada da gösteriyor arkadaşlar.
Bisküvisi.
Bunlar da silikon kaplarımız. Bunları buraya koyacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum anneciğim. Evet arkadaşlar, bu çikolataları eritmemiz gerek. Biz bu çikolataları eritip hemen size geliyoruz. Evet arkadaşlar, çikolatamızı erittik. Şimdi dökmeye başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu arada bu bisküvileri ters çevireceğiz. Biraz baktık orada. Bu kadar yeterli mi anneciğim?
Biraz ince tabi tabak haline sürmen gerekiyor.
Ay ay ay. Şöyle ince ince.
Biraz fazla dök, o çok az.
Tamam. Yayayım mı böyle kaşıkla?
O yayılır sen döktükçe. Biraz fazla al kaşığına.
Tamam. Tezgah şeye dökülür, bir şey olur mu?
Olmaz. Dikkatli al biraz daha.
Şuraya şey yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çok güzel. Arkadaşlar şurayı kaplasa yeter. Bu bisküvileri çikolatanın üstüne koyarken ters çevireceğim değil mi? Evet anneciğim.
Çok az daha.
Şöyle yeterli.
Herkesin kandili mübarek olsun. Bu akşam kandil.
Evet arkadaşlar, bu akşam kandil.
Tamam, bisküvitini koyabilirsin onun üstüne.
Tamam, koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle değil mi?
Onu ters koyman gerekecek galiba. Evet, evet. Sonra dondurucuya atacağız onu.
Tam otur. Evet.
Bastırma.
Bastırmıyor. Ay, bir şey olmaz arkadaşlar.
Tamam, devam et.
İlk defa yaptığım için biraz karıştırabilirim.
Tabağa doğru şey yap, evet. Akmasın. İlk kez yapıyoruz bunu değil mi?
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki kurabiye videom var. Ee, onları izleyebilirsiniz. Kurabiye videomu izlemeyenler hemen izlesin. Ay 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 döktüm.
Anneciğim yeter değil mi? Yeter mi?
Kaşıkla istersen yaydır biraz. Gerçi yayılacak. Tamam, tamam.
Şimdi bisküvisini koyacağız arkadaşlar.
Evet.
Koyuyorum. Bastırmayacağım değil mi?
Hayır, öylece koy.
Tamam.
Yani
<laughs>
evet, ben bastırma dedikçe balım bastırmakta ısrarlı arkadaşlar.
Ama oturmadı diye. Arkadaşlar oturmadı diye ya. Yani.
Biraz yanaştır istersen anneciğim, dökülmesin.
Arkadaş. Evet. Biraz zor yapıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Yani, yani ilk defa çikolata yapıyorum kendim. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Tamam, onu da koy, o da yeterli bence.
Bence de.
Diğer kalıpları da kalmalı.
Evet.
Tamam, bastırmadan balımcığım.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bırakacağım anne. Oldu mu?
Evet, bak kendisi iniyor.
Evet. Anladım.
Tamam, diğerlerine başlayabilirsin.
Biraz zor olacağım çünkü azaldı arkadaşlar.
Evet. Nasıl geçiyor günlerin?
Okullar kapalı ama Eylül'de açılabilir yani.
Duyamıyoruz seni.
Açılmasını çok istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım çok özledim.
Zoom'dan ders yapıyoruz ama değil mi?
Evet arkadaşlar. Saat ikide ders yapıyoruz bundan. Bu da yeterli mi anne? Diğerine kalsın.
Çok az daha koyabilirsin.
Tamam. Ve çok güzel olacak. Şu kenarlardakini de alayım. Çok güzel. Arkadaşlar dökülmüyor.
Bakalım.
Yeter mi anne? Yayayım biraz. Yeter değil mi?
Bilmiyorum.
Bence yeter ya. Bir şey olmaz.
Tamam, onu da koyalım. Son bir tane kaldı.
Evet zaten ona da biraz kalsın. Çok güzel arkadaşlar, eriyor.
Şu kenarlarından da alalım bunu. Çikolatası azaldı çünkü.
Evet. Ay. Şöyle akıyor arkadaşlar. Dökelim şöyle şöyle. Yani çikolata eridi. O yüzden biraz zorlanıyorum.
Dur bakalım bir.
Anneciğim şimdi biraz sen yapar mısın? Elim yoruldu da.
Şöyle yaparsak. Bunu az olacak ama yapacak bir şey yok.
He. Bir şey olmaz. Diğerlerinin çok oldu ya. O da yeterli arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Bu da böyle olsun. Evet arkadaşlar, balım şey yapamadığı için şunu da şöyle.
Evet. Biraz elim yoruldu. O yüzden annem birazcık yapıyor arkadaşlar.
Tamam ya, yeterli. Bu da böyle olsun.
Evet şimdi bisküvi koyalım.
Tamam.
Çok güzel. Anneciğim getir.
Onu da koy.
Ay, bunların üstüne çikolata gelmiş.
Önemli değil, donacak onlar da.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi biz bunları donduracağız. Dondurup hemen sizdeyiz.
Evet arkadaşlar, dondurduk. Arkadaşlar bir tane deneme yapıyoruz. Onu çıkarırken kırıldı. Ben de bunu yiyeyim dedim. Bakalım nasıl olmuş, çok merak ediyorum. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani bir de sütlü çikolatayla bisküvi karışmış. Ama çok güzel, çok sevdim.
Tamam. Diğerlerini çıkaralım mı?
Evet arkadaşlar, diğerini de çıkaralım. Çıkaramıyorum. Hı, çıktı.
Bakalım.
Çok güzeller.
Çikolatası yarım gelmiş buna.
Bir şey olmaz. Oo, çok güzel. Ay dur, ben ne yapıyorum? Şuraya ne?
Şuraya koyabilirsin.
Bunu da koyayım. Kırık.
Bakalım bu tam çıkmış bak.
Evet, bu çok güzel olmuş.
Çok güzel.
Ayıcıklar. Bunu da çıkaralım. E bu da yani çok güzel olmamış.
Bu kalıbı atmayalım bence, tekrar deneriz. Gerçi al, al, aldığımızda içinden çıkacak yine.
Aynen. Ha. E sütlü çikolata ihtiyacım var. Hepsini kullandık anne.
İşte takım olarak alacağız.
Alırız. Arkadaşlar çok sevdim. Çok güzeldi. Tadı da süperdi arkadaşlar. Çok güzel yapmışım.
Eline sağlık.
Yani Petito dükkanı yapabilirim ben bu eve arkadaşlar. Eti Petito. <laughs>
Kaç tane oldu? beş adet mi olmuştu?
Evet. Yani burada dördü var. Bir, bir tanesi.
Biraz kırık yarım çıkmışlar ama olsun.
Bir tanesi de orada arkadaşlar.
İlk denemeye göre iyi. Bir dahakine daha tecrübeli olur değil mi?
Evet arkadaşlar, biz bir dahaki videomuzda sütlü çikolatalı diğer üç tane de var. Onları da deneyebiliriz.
Hı hı.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Biz sana kahkül kestireceğiz değil mi?
Evet arkadaşlar, onda videosu gelecek. Ne zaman kestireceğimiz zaman videosu gelecek arkadaşlar. Yani kahkül kestirmeyi çok istiyorum. Biliyorsunuz bebeğime kuaförlük videosunu izlemeyenler izlesin. Bebeğime kahkül kesmiştim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Biraz zor kestim. Ger- <coughs> Gerçek saç değil de plastik saç olduğu için biraz zor kestim.
Helal. Evet arkadaşlar, bu virüs biraz bitsin, azalsın.
<laughs> Ee,
Şu an açık kuaförler ama gitmiyoruz tedbir amaçlı.
çikolata.
Bittiği zaman gideceğiz.
Evet.
Balım Nisa'ya kahkül kestireceğiz ve bunun videosunu da yayınlayacağız. Belki ben de kestirebilirim.
Ay çok güzel.
Anne kız yaptırabiliriz ama ben daha kararsızım.
Evet. Arkadaşlar annemle bir de challenge yapmıştık. Onun, o videoyu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel arkadaşlar. Yani ayıcıklar en sevdiğim şey hayvan. Yani ayıcık, oyuncak, ayıcık ve pandalar.
Hı hı.
Çok seviyorum onları. Çok güzeller.
Evet.
Çok sevdim.
Hı hı.
Arkadaşlar çok güzel.
İzniniz vardı geçen çarşamba.
Evet arkadaşlar. yirmi yedi Mayıs'ta da sokağa çıkacağız. yirmi yedi Mayıs. yirmi yaş altıyım. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bitti. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Daha çok beğenseniz abone olun. Ve abone olduysanız zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.